Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da.
Herkese merhaba. Ee, tahmin edersiniz ki geçtiğimiz günlerde bana e, WhatsApp'ın yeni hizmet şartları ve gizlilik politikası hakkında pek çok soru soruldu. E, dün yazılı bir post paylaşmıştım. E, fakat sorular da gelmeye devam ediyor. E, bu yüzden konuyu daha iyi anlatabilmek adına da bu videoyu çekiyorum. Öncelikle bunun kişisel bir mesele olduğunu anlıyorum. Çünkü ben de arkadaşlarımla, ailemle, sevdiklerimle hep WhatsApp üzerinden iletişim kuruyorum. E, bu yüzden bu yeni politikanın ne anlama geldiğini, e, neyin değiştiğini açıklamak ve e, ortada dolaşan bazı yanlış bilgileri açıklığa kavuşturmak isterim. Şimdi öncelikle e, gizlilik ve uçtan uca şifreleme konusuna değinmek istiyorum. Bu yapılan yeni güncelleme sizin arkadaşlarınız, aileniz veya diğer kişilerle olan mesajlarınızın gizliliğini hiçbir şekilde etkilemiyor. Kişisel mesajlarınız, aramalarınız, işte fotoğraf, video gibi medya gönderileriniz hep uçtan uca şifreleme ile korunuyor. Bu ne demek? Bu şifrenin kilidini sadece mesajı gönderen ve mesajı alan kişi açabilir demek. Bu ne anlama geliyor? Uçtan uca şifreleme sayesinde ne WhatsApp ne Facebook bu mesajları veya bu mesajların içeriklerini hiçbir şekilde okuyamaz veya dinleyemez demek. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Peki, rehber ve kontaklarımız paylaşılıyor mu? Hayır. Rehberiniz Facebook'la paylaşılmıyor. Siz WhatsApp'a rehbere, e, rehberinize erişim izni verdiğinizde e, bu mesajlaşmayı daha hızlı ve daha güvenilir hale getirmek için kullanılıyor. Yani WhatsApp hiç kimsenin mesajlaştığı veya aradığı kişilerin kayıtlarını bile tutmuyor. Bir kere en başta şöyle düşünün. iki milyar kullanıcının kayıtlarını saklamak en başta sizin için aynı zamanda WhatsApp için ciddi bir gizlilik ve güvenlik riski oluşturur. Peki, e, bahsedilen değişiklikler ne o zaman? Şimdi şöyle ki, eskiden insanlar WhatsApp'ı daha çok arkadaşlarıyla, aileleriyle ve diğer kişilerle iletişim kurmak için kullanıyorlardı. Fakat mesajlaşma daha böyle yoğun halde hayatımıza girmeye başladıkça gitgide işletmelerle de iletişim halinde kullan- olmak için insanlar WhatsApp kullanmaya başladılar. İşte gizlilik politikamızı güncellememizin ana nedeni bu. Gizlilik politikamızı ileride işletmelerin müşterileriyle olan WhatsApp üzerinden e, iletişimlerini yönetmelerine yardımcı olmak amacıyla güncelledik. E, bu güncelleme işletmelerin ileride isterlerse ana şirketimiz olan Facebook üzerinden güvenli hosting hizmeti alabilmelerine olanak sağlıyor.
Tabii ki WhatsApp üzerinden bir işletmeyle mesajlaşıp mesajlaşmamak yine kullanıcının inisiyatifinde. Ya da böyle bir güvenli hosting hizmetini Facebook'tan alıp almamak da işletmenin inisiyatifinde, Facebook'un değil. Bu yüzden ben Facebook açısından net olmak istiyorum. Bu güncelleme WhatsApp'ın e, Facebook'la veri paylaşım uygulamalarını kesinlikle değiştirmiyor. WhatsApp yıllardır evet Facebook'un bir parçası ve öyle kalmaya da devam etmesi planlanıyor. Şimdi önümüzdeki günlerde e, WhatsApp'ın e, gizliliğinizi ve güvenliğinizi nasıl koruduğu konusunda Türkiye'deki kişilerle doğrudan iletişim kurmak için çok daha fazlasını yapacağız. E, gizlilik politikasındaki değişiklikleri açıklayan, aklınıza takılan diğer soruları yanıtlarken faydalı bulacağınızı umduğum bir linki de biyoma ekledim. E, ben bugünlerde hepinize desteğiniz ve e, anlayışınız için çok teşekkür ediyorum.